Merhaba hocam, ismim Buse, bölümüm Türk Dili ve Edebiyatı. Hazırladığım materyal, ağaç şeklini verdiğim Servet-i Fünun döneminin özelliklerini, yazarlarının ve şairlerin hayatlarını ve eserlerini anlatmaya yönelik bir materyal. <clears throat> Materyalimi hazırlarken kartondan, mukavvadan, kesmek amacıyla makastan, yapıştırmak için uhudan ve patafiks'ten, yazar ve şairlerin görsellerinden yararlandım. Bunları ekonomiklik ilkesine bağlı kalmak amacıyla 50-60 liraya kadar mal ettim. Ödevim 11. sınıfların konusu olan Servet-i Fünun döneminin özelliklerini, yazar ve şairlerin hayatlarını ve eserlerini öğretmeye yönelik bir ödev, bir materyal. Materyalimi hazırlarken dayanıklılık ilkesine bağlı kalmak amacıyla mukavvadan destek aldım. Öncelikle ağaç deseninden esinlendim. Ağaç desenini mukavvaya çizdim. Çizdiğim deseni makas yardımıyla kestim. Kestikten sonra ağaçtan esinlendiğim için renklerinin uyumunu da buna göre seçtim. Ve kahverengi ve yeşil kartondan yararlandım. Kestiğim ağaç desenini kartonlara uhu yardımıyla yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra yazarların ve şairlerin şöyle hayatlarından birkaç tane cümleyi ve önemli bulduğum eserleri yazdım. Öğrenmeyi daha kolaylaştırmak amacıyla. Bu şekilde materyalimi hazırladım. Materyalim Servet-i Fünun şairlerini, yazarlarını görselleriyle beraber destekleyerek öğrencinin aklında kalmasını ve onlarla hayatlarını bağdaştırmasını amaçlamak üzerine kuruldu ve yapıldı. Servet-i Fünun döneminin özelliklerini aynı şekilde yine gövdeye yazdım. Bu şekilde daha kalıcı olacağını düşündüğüm için. Ödevimin öğrenciler üzerindeki kazanımlarına denk gelirsek bağdaştırma diyebilirim. Yani fotoğraflarıyla yazarları veya şairleri bağdaştırıp eserlerinde bunların eserlerini de buna göre akıllarında tutabilirler. Daha sonrasında hayatlarını ve eserlerini daha kolay öğrenerek akılda kalıcılığını arttırmak için görsellerden destek aldım. Servet-i Fünun materyali bittikten sonra öğrencilerin kazanımları Servet-i Fünun döneminin özelliklerini öğrenmek olarak söyleyebilirim. Bunu sınıfta tahtaya patafix yardımıyla yapıştırmayı amaçladım. Yani daha dayanıklılık olması amacıyla.
Görsellerinin büyüklüğünü de aynı şekilde arkalardaki sıralardan da görülecek şekilde seçtim. Aynı şekilde yazıların puntolarını da öyle. Renk uyumuna dikkat ettim. A şeklini verdiğim için hizalamaya dikkat ettim. Bunu sınıfta sunmaya gelecek olursak soru cevap yardımıyla öncelikle ben gönüllü bir öğrenciyi seçip tahtaya çıkartacağım. İşte örnek veriyorum, şuradaki şair veya yazarın görselinden yola çıkarak ismini soracağım. İsmini bilen öğrenciden yazarın ve şairin hayatından birkaç tane örnek, önemli gördüğü örnekleri vermesini isteyeceğim. Aynı şekilde eserlerinden de örneklerini vermesini isteyeceğim. Daha sonrasında bilen öğrenci başka bir öğrenci kaldıracak. Bu şekilde sirkülasyon şekilde bu tablo tamamlanmış ve öğrenciler görselleriyle beraber yazarların eserlerini ve hayatlarını da öğrenmiş olacak.